Arkadaşlar ben PC'den bu oyunu Bandicam ile kaydettiğim için ücretsiz sürümünü kullanıyorum ben arkadaşlar. Bu nedenle 10 dakika video çekebiliyorum. Ben YouTube'a bu videoları Clash of Clans 1, Clash of Clans 1 devamı diye yükleyeceğim. Siz öyle izleyebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Altını toplayalım. 100 altın. Birlik eğitelim hemen. Adı neymiş bunun? Barbar. Birinci seviye. Okuyalım. Bu korkusuz savaşta düşman köyünü yerle bir etmek için kas gücüne ve çarpıcı bıyıklarına vay güveniyormuş. Bir barbar sürüsünü üzerlerine sal ve felaketin tadını çıkar diyor. Tamam. Basalım. Bir tane fazla bastık. Altı taş ile bitirelim. Saldıralım. Galiba sağ bölümdeki Goblin köyleri tek oyuncu yazıyor. Multiplayer değil. Sol bölümdeki çok oyunculu diyor. Eşleşme dolu diyelim. Korunurken saldırmak diyor. 3 saat diyor. Tamam, sıkıntı değil. Evet. Bu köy biraz zor bence. Ama saldıralım. Bırakalım böyle. Galiba yenileceğiz. Birinci seviye olduğumuz için ilk köye saldıralım dedim. Yenilsek de sıkıntı değil. Evet arkadaşlar. Çok büyük aksaklıklar var şu anda. Özür dilerim. Verdiğim sıkıntıdan dolayı. Savaştan sonra oyunun tamamen sesini kapatalım. Evet. Büyük bir yenilgiye uğradık. Bütün askerlerim öldü. Allah rahmet eylesin. Yenilgi diyor. Eve dön diyelim. Oyunun sesini tamamen kapatalım ki sıkıntılar çıkmasın. Ayarlar bölümüne tekrar girelim. Ses efektlerini de kapatalım. Evet. Birlik eğitmenin zamanı geldi.
20 tane oluyor. Biz bunlar eğitilirken diğer köylere bakalım veya klanlara. Klan ara diyor. Türkiye yazalım. Misal veriyorum. Ara diyelim. Bakıyoruz. İnşallah en kısa sürede biz de böyle klanlara gelebiliriz. Evet. Birlikler ne alemde acaba? 10 taşını bitirelim. Evet, başlangıç için arkadaşlar bu kadar yeterli bence. Videoyu kapatmadan önce dükkan bölümünde 29 adet ne desem bilmiyorum. Açılmış işte bir şeyler. İksir toplayıcı diyor. Açalım. 150 altına basalım. Altınımızda iksirimiz çok. Bekliyoruz 10 saniye. Nasıl olsa iki inşaatçımız vardı. Basalım. Diğer altın madenini de açalım. Ordu bölümünde de bir tane var. Kışla bir tane daha var. Tamam. Bunu da açalım. O savunma bölümünde duvar 25 tane. Dursun bakalım duvarlar. Topu da açalım. Başka? Pardon, yanlış bir yere girdik. Okçu kulesi var. 1000 altın. Paramız yeterli mi? Evet, yeterli. Açalım. 1 dakika ama. Evet, üst seviye. İkinci seviye olduk arkadaşlar. Evet, altın alalım. Biz bu okçu kulesi ne lan? Kulesi inşa edilirken eşleşme bulalım. İnşallah ilk seferki gibi yenilgiye uğramayız. Daha kolay bir köy bulabiliriz.
Tamam, bu kolay. Bir ilk önce atalım bakalım nereye gidiyor. Buraya atalım. Hala oraya gidiyor. Buraya atalım. Evet, oraya gidiyor. Bütün hepsini atalım. Tüm kuvvetler konuşlandı diyor. Tamam, bekliyoruz. Kazanırsak 545 altın, 500 iksir, artı olarak 30 tane de kupa alacağız galiba. Evet, bekliyoruz. Galiba kazanacağız. İlk sefer gibi yenilgiye uğramayacağız. İlk seferki köy bayağı zordu benim için. Belki diğer arkadaşlar için zor olabilir. Pardon, kolay olabilir. Ama benim için oyuna yeni başladığım için zordu. Bu saldırıdan sonra videomuzu sonlandıralım. Clash of Clans'a başlangıç olarak bunlar yeterli. Dediğim gibi sağ üst bölümden, anket bölümünden tamam mı devam mı siz seçin. Evet, kazanacağız galiba. Şu an toplam hasar %91. Çoğu askerimizde neydi adları? Barbar mıydı? Evet, barbarlarımız yaşıyor. Toplam hasar %100. Zafer diyor. Evet, kazandık. Evimize dönelim. Evet. Okçu kulemiz de inşa edilmiş. Tamam. Şimdi nereye yükseltebiliriz? Bir tane top yükseltelim bence. 1000 altınmış. Tamam. Kışlayı ikinci seviye yaparsak ne olacak? Okçu öğesinin kilidi açılır diyor. Evet. Okçu galiba güçlü bir savaşçı. Tamam. Bunu da açalım 1000 iksire. Paramız çok. Evet arkadaşlar. Birinci bölümlük bu kadardı. 11 oldu. 10 tane olsun. Clash of Clans serisine devam etmemizi istiyorsanız anket bölümünden tamam mı devam mı diye yapabilirsiniz. Bu videoya en az 5 like bekliyorum arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayınız. Hemen videonun alt bölümünden like butonuna tıklayın. Bu kadar. Elinize yapışmaz. Evet arkadaşlar, birinci bölüm bu kadardı. Hoşçakalın.